Günaydın arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Kalktık güne Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Hava çok bulutlu. İnşallah yağmurumuz yağar. İnşallah yağmurlarımız da gelir. Ama hava baya baya bulutlu yani bugün. İnşallah şöyle şakır şakır bir yağar da şöyle bir rahatlar topraklarımız inşallah. Güne Bismillah dedik, kalktık arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun yorumlarınız için, desteğin için çok çok teşekkür ederim. Edenden de etmeyenden de Allah bin kat, bin kat razı olsun. Gün geçtikçe büyüyorum. Allah'ıma hamdolsun. Ee, diyeceğim şu arkadaşlar, abone olun, olup yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Lütfen abone olalım, yorum yapalım. Allah'ın izniyle inşallah. Ee, arkadaşlar kalktık işte aynı klasik kahvaltı yapacağız şimdi. Oğlum, büyük oğlum var. Küçük oğlum babasına yardıma gitti bugün. Babasıyla beraberler bugün küçük oğlum. Büyük oğlum izinli. Onunla böyle bir kahvaltı yapacağız. Allah'ın izniyle, Allah ne verdiyse Allah olmayanlara da versin inşallah. Şimdi güne başladık. Allah ne getirecek bakalım. İlerleyen dakikalarda inşallah görüşürüz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün de kuru fasulye yapacağım arkadaşlar. Bir de böyle denemenizi isterim. Arkadaşlar hava çok e, şey bulanık gözüküyor. Yani e, yağmur var. Hava bozuk. O yüzden ışığı yakmak zorunda kaldım. Açıyı zor ayarladım. İnşallah görüyorsunuzdur beni. üç üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekledim arkadaşlar şu şekilde. Buraya e, soğan sarımsağımı doğramış oldum. Soğan sarımsağımı da koyacağım arkadaşlar içerisine. Bu şekilde ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Bir de böyle denemenizi isterim. Çok güzel oluyor. E, herkes haşlayıp da yapıyor ama ben haşlamıyorum. Hiç ıslatıyorum akşamdan. Akşamdan ıslatmıştım. Akşamdan ıslatıp soğanımı sarımsağımı kavuruyorum. Üzerine e, yazdan yapmış olduğum domates sosum var. Domates sosumu da ekleyeceğim. Ondan sonra e, bir buçuk yemek kaşığı, bir kaşık e, normal salça, bir kaşık biber salçası koyup kavuracağım arkadaşlar. Salçanın kokusu geçene kadar. Ondan sonra şuraya ıslatmış olduğum, e, akşamdan ıslatmış olduğum fasulyelerimi de, kuru fasulyemi de içine ekleyeceğim. Birazcık da öyle kavuracağım.
Ee, ondan sonra arkadaşlar sıcak su ekleyip kapaklayacağım. Ee, bu yarım saatte pişiyor arkadaşlar. Düdüklüde yarım saatte pişiyor. Hiç haşlamıyorum. Haşlamadan akşamdan ıslattım yemeği direktmen ocağa koyuyorum. Yalnız fark olarak ben domates sosu koyuyorum. Bir de et suyu koyacağım arkadaşlar. İlik suyu koyacağım. Bu şekilde yapıyorum. Hiç e, haşlamıyorum ben. Devamlı öyle pişiririm ben arkadaşlar. Haşlamadan çiğden koyarım. Bir de böyle denemenizi isterim. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Beğeniliyor yani, seviyoruz biz. Bu şekilde de güzel oluyor. Yanına bir de pirinç pilav yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapayım da sizi şöyle yanıma alayım. Arkadaşlar e, bugün pazar, e, başlangıçta cumartesi dedim ama bugün pazar arkadaşlar. Günlerden pazar yani. Dediğim gibi arkadaşlar ben kuru fasulyeyi bu şekilde yapıyorum. Akşamdan ıslatıyorum. Ee, sabah e, ya pişireceğimde de hiç haşlamadan soğanı sarımsağını kavuruyorum. İçerisine e, domates, rendelenmiş domates varsa onu koyun. Yazdan yaptıysanız onu da yapabilirsiniz. Domates rendesini de kavuruyorum. Ondan sonra salçalarını koyup biraz da salçanın kokusu çıktıktan sonra çıkana kadar kavuruyorum. Ondan sonra fasulyeyi, haşlanmamış olan fasulyeyi koyup e, sıcak suyu ekleyip kapatıyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Her zaman da böyle yaparım. Güzel olur. Bir de böyle denemenizi isterim. Yani haşlandığı zaman sanki bana vitamini gidiyormuş gibi gidiyor oluyor gibi bana. Yani vitamin gidiyor, yani posası gidiyor zaten, sadece posasını yiyoruz o zaman. Ee, son halde göstereceğim inşallah. Yanına bir de e, ya bulgur pilav yaparım ya pirinç pilav yaparım. Ee, küçük oğlum bulguru, büyük oğlum bulguru sever, küçük oğlum pirinci sever. Bakalım hangisinin arasında karar vereceğim. Herhalde pirinç pişiririm. Ee, eşim de pirinci çok sever bu kuru fasulyeyle. İlerleyen dakikalarda inşallah tekrar görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar bugün de büyük oğlumla beraber kahve içeceğiz. Bir değişiklik olsun dedim. Bugün de yaparken göstereyim sizlere. Bugün demiştim sizlere büyük oğlum evde diye. Onunla beraber bir kahve içeceğiz arkadaşlar. O da sade içiyor. Ben de sade içiyorum. Şu şekilde hazırladım. Sizlere göstereceğim tabi. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle şu şekilde hazırladım.
Buraya da salata malzemelerimi hazırladım. Kusura bakmayın, ee, ses geliyor ama şey düdüklü, düdüklü çalışıyor. Ee, kuru fasulyem pişiyor. Sizlere de gösterdim tabi. Kuru fasulyeyle pilavımı da koydum. Bugün birazcık erken gelecekler. Arkadaşlar eşim, çocuğum, küçük oğlumla beraber gitti demiştim. Bugün birazcık erken gelecekler. Bugün Galatasaray maçı varmış saat dörtte. Anlaşmalı gittiler babasıyla. Erken gelecekler. O yüzden yemeklerimi erkenden yapayım dedim bugün. Bugün kahve içeceğiz arkadaşlar büyük oğlumla beraber. Buyurun gelin hep beraber olsun arkadaşlar. Arzu ablacığım buyur gel. Ali abla çık gel. Hanife abla çık gel. Hadi bakalım buyurun gelin de kahve içelim. Şu şekilde arkadaşlar şöyle bol köpüklü oğlumla beraber bir kahve içelim dedik. Bu arada arkadaşlar küçük oğlum birazcık şey, büyük oğlum biraz daha ikna etme çabasındayım. İnşallah ikna ederse hepsini size göstereceğim tabi. Tabi o ilerleyen günlerde olacak inşallah. Şimdilik e, gözükmek istemiyorlar. Ben de saygı duyuyorum. İnşallah ilerleyen günlerde görüştü, görüşürsünüz, görürsünüz çocuklarımı da. Bu şekilde arkadaşlar şimdi bize afiyet olsun. Buyurun gelin. Hep beraber olsun. Arkadaşlar hava bu şekilde bugün. Bugün baya baya rüzgar var. Birazcık güneş açar gibi oldu. Bir yürüyüşe gittim geldim. Bu şekilde arkadaşlar acayip rüzgar var. Rüzgarın sesini de duyuyorsunuzdur. Denizi gördünüz mü arkadaşlar? Yine coşmuş coşacağı kadar. Şöyle yakınlaştırabilirsem. Şöyle yakınlaştırayım sizlere. Şöyle arkadaşlar. Nasıl da köpürüyor gördünüz mü? Denizi yakınlaşmış hali bu. Gördünüz mü? Denizin üstü siyahlaştı. İnşallah yağmur da yağar da şöyle bir doya doya bir yağmurlarımız olur. Ay kusura bakmayın arkadaşlar. Çevrildi kamera rüzgarda. Şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar gördünüz mü denizi? Seralar, yol. Şu caminin aşağı taraf arkadaşlar Antalya, sağ taraf Antalya'ya giden taraf, sol taraf Adana'ya Mersin'e giden taraf. Orası ana yol arkadaşlar. Ana yola ben bu kadar yakınım. Bu şekilde yani. Çok da yakın değilim. Yakınlaştırdım telefonu. Tabii denizi iyice görün diye yakınlaştırdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Şöyle denizin son hali bu arkadaşlar. Bugünkü hava durumu bu. Hava rüzgarlı, inşallah yağmurumuz da yağar. Bu arada arkadaşlar pazartesi günü Allah izin verirse şöyle göstereyim. Allah izin verirse pazartesi günü usta gelecek. Seramızı güzel bir şekilde penceresiyle kapısıyla güzel bir şekilde yaptıracağız inşallah. Hava yağmaz, hava güzel olursa pazartesi günü ustamız gelecek. Pazartesi olmazsa salı olur. Hava ne zaman güzel olursa yakınlaştırdım arkadaşlar, gördünüz mü marullarımı? Bu şekilde çok güzel arkadaşlar. İnşallah olur da yani ustamız iş, işi varmış bu aralar. Ustamız inşallah hava güzel olursa pazartesi günü gelecek. Hava güzel olursa tabii. Şu şekilde arkadaşlar, şurası bizim badem ağacı. Sizi tabii badem çiçek açtığı zaman da göstereceğim inşallah. Badem zamanı gelsin, çiçekler açsın. Her taraf çiçek oluyor arkadaşlar. Bura, şurası bizim portakallığımız. Portakallarımı gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şu şekilde şöyle. Portakallarımız çiçek açıyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar buralar. Çiçek, çiçek mevsimi geldiği zaman, yani anlayacağınız ilkbahar geldiği zaman çok güzel oluyor. Şu şekilde şöyle şu mahallemizde göstereyim. Şöyle. Meyremciğim burada oturuyor. Meyremciğim Allah razı olsun, o da destekçim. Çok çok sağ olsun. Şöyle. Şöyle arkadaşlar şu şekilde. Şöyle göstereyim tekrar. Deniz bugün coştu. Coşabildiği kadar coşmuş yani. Hava birazcık iyiydi. Birazcık bir yürüyüş yaptım. Şimdi geldim. Allah'ın izniyle ikindi namazımı kılıp Allah'ın izniyle artık sobamızı da yakarız. Soba yanıyordu. Sobayı içeri, içerisini döktüm arkadaşlar. Külünü şeyini hazırladım. Odununu, her şeyini. Sobamızı yakacağız inşallah. Arzu ablacığım birazdan bir de sana akşam görünümünü atacağım. İnşallah sana akşam görünümünü de atacağım. Onu unutmamaya çalışacağım inşallah senin için. Sevenlerim için. Sev sevenler için atacağım yani. Şöyle arkadaşlar benim görünümüm de bu. Bugünkü Alanya'daki hava durumu bu. İlerleyen dakikalarda inşallah görüşürüz arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah dua edelim de yağmurlarımız da yağsın. Şöyle topraklarımız bir suya bir doysun. İnşallah arkadaşlar kuraklıklar da biter de barajlarımız dolar taşar. İyiye gidiyor. İnşallah daha iyi olur.
Şöyle bir daha göstereyim sizlere şu şekilde. Arkadaşlar oğlumla beraber bir ikinin kahvesi çayı içelim dedik. Çay yaptım. Şu şekilde yapmış oldum. Kurabiyeden koydum. Çekirdek koydum. Oğlum çok sever. Ben de kendime birazcık da ben kendim aldım. İki tane de kofletimiz kalmış. Onu da koydum arkadaşlar. Şunu arkadaşlar yüz birden aldık. Çok harika bir şey. Limonlu kek diyorlar. Limonlu jöle kek. Çok güzel yani, harika. Denemenizi isterim. Bu da yapmış olduğum dünkü kurabiye. Bize afiyet olsun. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar yemeğim bu şekilde oldu. Tane tane pirinç pilavım. Bu şekilde. Kuru fasulyem arkadaşlar şu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Kesemize bereket, kesesine bereket herkesin. Yapacak olanların ellerine sağlık. Arkadaşlar bu şekilde ben peçete de koyuyorum. Pilav yaptıktan sonra demini alıyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Ee, piştikten sonra üzerine peçete koyuyorum. Daha güzel demleniyor. Bu şekilde arkadaşlar yemeklerim. Bir de dünden birazcık da çorbam var. Daha ne olsun, Allah bin bin bereketler versin inşallah. Allah olmayanlara da versin. Allah herkesin kesesine Halil İbrahim bereketi versin arkadaşlar bu şekilde. Bugün arkadaşlar birazcık hava kötü. Bugün pek bir şey çekemedim. Artık bu kadarlık. Bu şekilde arkadaşlar bugünkü de yemeğim. Allah bin bin bereketler versin. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Gelin hep beraber olsun. Arkadaşlar bir de şuna çok sevindim. Dünkü yapmış olduğum e, kurabiyeme e, özelden yazanlar oldu. Tarif istediler. Çok çok teşekkür ederim Zeynep'ciğim. Allah razı olsun. Çok çok sevindirdin beni. Afiyet olsun yapacak olanların ellerine sağlık olsun, sağlıklar olsun. Arkadaşlar kuru fasulyeyi bir de bu şekilde deneyin lütfen. Harika oluyor. Islatacaksınız akşamdan. Hiç şeysiz tencereye aynı normal kuru fasulye pişirir gibi. Yalnız domates rendesi de daha güzel tat katıyor. Domates rendesi de koyarsanız daha güzel oluyor arkadaşlar. Bir de bu şekilde deneyin arkadaşlar kuru fasulyeleri harika oluyor. Ben nohudu da bu şekilde yapıyorum. Tabii nohuda sadece fark koyuyorum. Onu da göstereceğim ilerleyen günlerde inşallah. Nohut yemeğimi de göstereceğim yapılışını. Ben kuru fasulyeleri nohudu ayrı ayrı pişiriyorum. Yani e, değişik yöntemlerle pişiriyorum. Bunu e, yeni öğrendim arkadaşlar. Ben devamlı bu şekilde yapıyorum. Seviliyor. Yani seviyoruz. Bizim hoşumuza gidiyor. Büyük bir ihtimal siz de seversiniz. E, bir de bu şekilde deneyin derim. Başka bir şeycik demiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İnşallah ilerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Arkadaşlar bu da akşam görünümü. Gördünüz mü, denizin üzerinde aynı ışık yanıyor gibi. Çok güzel bir görünüm olmuş. Kartpostal gibi. Şu evin üzerindeki ayı gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar güzel gözüküyor.
Şöyle görünüm, akşam görünüm arkadaşlar. Bu tablo kaçmaz arkadaşlar. Bu tablo daha güzel gözükmüş. Bir harika. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde harika bir gün. Harika bir akşam üzeri yani. Hiç böyle görmemiştim bu kadar. Yağmur şeyi galiba. Bu şekilde şöyle Arzu ablacığım, bu sana. Her zaman diyorsun akşam görünümünü at bana. Sana devamlı atacağım inşallah. Evde olduğum sürece atmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar çok soğuk. Kuru bir soğuk oldu. Akşamdan bari. İkinden beri kuru bir soğuk var. Bu şekilde arkadaşlar böyle göstereyim son kez. Şöyle harika bir görünüm olmuş. Şöyle netledi. Şöyle göstereyim tekrar. Görüşürüz. İyi geceler, iyi geceler arkadaşlar. Aa, baktım edit yapıyordum. Baktım kapanışı yapmamışım. Yine aynı yerime geldim. Aynı yerimden yapayım dedim kapanışı. Arkadaşlar buranın ışığı daha güzel, daha net çıkıyorum. O yüzden hep burada yapmak istiyorum kapanışı. Yani içerideki ışık az şey duruyor. Karanlık duruyor. O yüzden buraya geliyorum her gün. Buraya geldim artık kapanıştır. Tabii kahve içerken de bu köşemde içiyorum. Ee, arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar olsun. Ee, çaylar içildi, yemekler yenildi. Bugünlük de bitti arkadaşlar. Bugünümüz de bitti. Allah bir gün bir gün daha ömrümüzden bir günümüzü daha aldı arkadaşlar. Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Bol bereketli günlerimiz olsun inşallah. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizden Allah bin kere razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.